Değerli öğrenciler, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Doğa, Doğa Koleji yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihli T Y T denemesini çözmüş olacağız arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Soruda bana diyor ki şekilde verilen A B C eşkenar üçgeninde I açıortayla kesim noktasıdır diyor. A B C üçgenini K L boyuncaki makasla kesilerek iki parça ayırıyoruz. I iç açıortayla kesim noktasıysa ben çizdiğim zaman ne olacaktır? Açıortay olacaktır arkadaşlar. Diyor ki iki parça ayırıyor. A K, A K uzunluğu sekiz vermiş bana. Yazayım. A K sekiz. L B uzunluğu on demiş. Ve bana diyor ki alanlar arasında beşe üç oran var. Yani B K I'nın alanına ben üç A dersem, yani buranın alanı üç A ise B L I'nın alanı ne olacaktır? beş A olacaktır. Buranın alanı ne? beş A'dır diyoruz. Peki alan tabanla nedir arkadaşlar? Orantılıdır. Yani üç A'ya diyorum ki üç K gelirse beş A'ya ne gelecektir? beş K gelecektir diyoruz. Şimdi dikkat edersek iç açıortaya bakıyorum arkadaşlar. beş K'ya ne gelmiş? on. Açıortayda kollar oranı tabanlar oranı eşittir. Yani beş K'ya on gelirse üç K'ya ne gelecektir? altı gelecektir diyoruz. Eşkenar üçgen diyor. Eşkenar üçgende tüm kenarlar eşittir. Bu uzunluk kaç? on dört santim. O zaman B C uzunluğu da on dört olacaktır. Dolayısıyla L C kaç olacaktır? dörttür diyoruz. Olduğuna göre diyor B K eksi L C farkı diyor. Ama burada basım hatası olmuş arkadaşlar. B K artı L C toplamını istemesi lazım arkadaşlar. Peki B K artı L C toplamı ne olacaktır? Dikkat edersek arkadaşlar B K uzunluğu nedir? altı birimdir. Artı L C uzunluğu nedir? dört birimdir. Toplamı ne olacaktır? ondur diyoruz arkadaşlar. Geçelim. Evet. Yukarıdaki otuz ikinci soruya bakarsak yukarıdaki öğrencilerden hangisinin ifade ettiği cümle yanlıştır diyor. İlk Kıvanç'a bakalım. Kıvanç diyor ki dik üçgenin çevre çemberin merkezi hipotenüsün orta noktasıdır. Bu ifade nedir? Doğrudur arkadaşlar. Bir dik üçgen çizersek arkadaşlar çevre çemberin merkezi ne olacaktır? Şöyle çevre çember çizdiğimiz zaman tam hipotenüsün orta noktasında olacaktır diyoruz arkadaşlar.
Muhteşemden dolayı arkadaşlar. İkinci iki ifade doğrudur. Şimal'ın söylediğine bakalım. Şimal diyor ki geniş açılı üçgende diklik merkezi üçgenin dışındadır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Üçgenimiz geniş açılı üçgense ne olacaktır? Diklik merkezi üçgenin dışında olacaktır. Onu da şöyle gösterelim arkadaşlar. Geniş açılı bir üçgenimiz var. Diklik merkezi nerededir dersek arkadaşlar ne yaparız? Ben buradan dikmeye içeriye çizemem, nedir? Dışarıya dikmeye inilir arkadaşlar. Şöyle taban uzantısına. Buradan da aynı şekilde taban uzantısına buradan dikmeye inersek. Bu yüksekliklerin yeşille göstereyim. Bu yüksekliklerin kestiği noktaya biz ne diyoruz arkadaşlar? A B C üçgeninin diklik merkezi nedir? Buradaki L noktasıdır deriz. Yani Şimal'in söylediği de nedir? Doğrudur. Kerem'in, Kerem diyor ki eşkenar üçgende kenarortaylar çevrel çemberin merkezinde kesişir. Bu ifade de nedir arkadaşlar? Doğrudur diyoruz. Çünkü eşkenar üçgende arkadaşlar kenarortayların kestiği nokta aynı zamanda diklik ve ağırlık merkezidir. O da aynı zamanda nedir? Çevrel çemberin merkezidir. O da aynı zamanda iç teğet çemberin merkezidir. Yani bütün noktalar, bütün söylenen her şey ağırlık merkezindedir diyoruz. Evet, Şerpir diyor ki dik üçgende ağırlık merkezi aynı zamanda diklik merkezidir diyor. Ağırlık merkezi aynı zamanda diklik merkezi değildir arkadaşlar. Bu ifade nedir? Yanlıştır diyoruz. Yani dolayısıyla cevap D şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar. Emre'nin söylediğine baktığımız zaman da Emre diyor ki üç, üçgende açıortayların kesim noktası daima üçgenin içindedir diyor. Bu ifade arkadaşlar doğrudur. Ama bir ifade eksikliği var. Bir üç, üçgende iç açıortayların demesi lazım burada. İç açıortayların kesim noktası daima üçgenin içindedir dersek bu ifade nedir? Doğru olacaktır. Burada bir basım hatası yine vardır diyoruz. Yani cevap D şıkkıdır. Geçelim. Evet, otuz üçüncü soruya baktığımız zaman tabana, tabanı zemine paralel ve G ağırlık merkezinden direğe sabitlenmiş şekil birdeki üçgensel uyarı levhası rüzgarın etkisiyle şekil ikideki gibi G noktası etrafında negatif yönde kırk beş derece dönerek dengede kalmıştır. Şimdi ilkine baktığımız zaman arkadaşlar şöyle gösterelim. Ben buradan dikmeye indiğimiz zaman ne olacaktır? İkizkenar üçgen A B A C eşit otuz dörde otuz dört. Tabanda nedir? B C de otuz ikide, o da on altıya on altı diye bölünecektir diyor.
Peki ağırlık merkezi nerededir arkadaşlar? Ağırlık merkezi şöyle göstereyim, siyahla göstereyim. Ağırlık merkezimiz arkadaşlar şöyle kırmızıyla veyahut da göstereyim. G ağırlık merkezi buradadır. Bu da nedir? on, otuz dört, on altı, otuz dört ne var arkadaşlar? on altı, otuz, otuz dört özel üçgeni var. Dolayısıyla bu uzunluk on. Yukarıdaki uzunluğumuz ne olacaktır? yirmi birim olacaktır diyoruz. Peki kırk beş derece dönüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle gösterelim burada. Ben şuradan dikme indiğimiz zaman ne olacaktır? Tabanı ikiye bölecektir. Burası on altı olacaktır. Burası otuz dört olacaktır. Peki G ağırlık merkezi burada bir yerde olacak arkadaşlar. Peki G ağırlık merkezinin buradaki uzunluğu kaç? on birim. Buradaki uzunluğu ne? yirmi birim. on altı, otuz, otuz dört özel üçgenden dolayı. Peki ne diyor soruda bana? G noktası etrafında diyor. Negatif yönde kırk beş derece dönüyor uyarı levhası. kırk beş derece döndüğümüz zaman şöyle uzatalım. Arkadaşlar ne olacaktır? Normalde şöyle olacaktır. Şu şekilde olacaktır. kırk beş derece dönüyor. Dolayısıyla buradaki açı ne olacaktır? kırk beş olacaktır diyoruz. E kırk beş doksandan buradaki açımız da nedir arkadaşlar? kırk beş derecedir deriz. Peki kırk beşi gören on ise burada da kırk beşi gören bu uzunluk da kaç olacaktır? on olacaktır. Peki burası on ise buraya ne kalacaktır? altı birimdir diyoruz. Yazalım. Bakın buradaki uzunluğumuz ne? altı birim. Peki benden sonra ne diyor? C noktasının direğe uzaklığı diyor. Şöyle çizdiğimiz zaman kırk beş ise buradaki açı da ne olacaktır? kırk beş derece olacaktır. Peki doksanı gören altı ise kırk beşi gören ne olacaktır? Bu uzunluk üç kök iki birimdir diyoruz. Cevap A seçeneğidir. Geçelim. Evet. otuz dördüncü soruya bakalım. Şekil birdeki A B C'de paralel kenarı A E boyunca katlanınca şekil iki elde ediliyor diyor arkadaşlar. A D uzunluğu on iki vermiş. Yazalım on iki. A E uzunluğu sekiz. E C uzunluğu iki. D C uzunluğu da altı vermiş. Bu da D C altı ise bu uzunluktan olacaktır altı. on iki ise burası da on ikiden bu uzunluk kaç? on olacaktır. Dikkat edersek arkadaşlar altı, sekiz, on özel üçgeni var. Burada dolayısıyla buradaki açıda dik üçgen olacaktır. Yani A açısı o zaman doksan derecedir. Pisagor'u sağladığı için. Peki A açısı doksan güzel. Bana soruda diyor ki A B C'de paralel kenarı A E boyunca katlanıyor. A E boyunca katlanınca dikkat edersek B noktası B üstüne gelişmiş. O zaman burası aslında ne olacaktır arkadaşlar? Doğrusal olacaktır. Yani doksan ise burası da nedir? doksan olacaktır. altı ise bu uzunlukta nedir arkadaşlar? altıdır diyoruz. Burası da sekiz birimdi. altı sekizden burası on. on ise bu uzunlukta ne olacaktır arkadaşlar? on birim olacaktır. Buraya ne kalacaktır? on eksi x kalacaktır diyoruz arkadaşlar. Şimdi dikkat edersek burada arkadaşlar Şuraya baktığımız zaman burada bir orta taban var. Bu doğrular birbirine paralel. bire iki orta bire iki temel benzerinden orta taban olacaktır. O zaman bu uzunluklar eşitse x de bu uzunluktan olacaktır? X olacaktır. Yani on eksi x neye eşittir? X'e eşittir diyoruz. iki x eşittir ondan. X uzunluğu nedir? beş birimdir diyoruz. Cevap D seçeneğidir. Geçelim. Evet. otuz beşinci soruya bakalım. Şekil birde eş altı blok şekil ikideki biçime getirilmiştir diyor. Eş blokların bir tanesinin uzun kenarı on iki birim. Kısa kenarın diyor on iki birim. Uzun kenar da kısa kenarın üç katıdır. O zaman kısa kenar ne olacaktır arkadaşlar? dört birimdir diyoruz. üç katı on iki vermesi için. Kısa kenar dört birim. Uzun kenar nedir? on iki birim. Bana soruda diyor ki A ile B noktaları arasındaki uzaklık diyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. A ile B noktaları arası uzaklığımız, yani şöyle çizersem ben buradaki A ile B arası uzaklığı arkadaşlar bizden istiyor. Şöyle biraz daha kalın göstereyim. Şu şekilde biraz daha kalın daha göstereyim. Evet. Şimdi arkadaşlar peki şimdi buraya baktığımız zaman ne olacaktır? Uzun kenar on iki birimdir. Yani şöyle şurası kaç birim? on iki birim. Kısa kenar dört birimdi. Burası dört. Burası dört. Ne olur? sekiz olacaktır. Burası on iki birim. Burası dört birim. Burası da on iki birim. Topladığımız zaman ne olacaktır arkadaşlar? yirmi dört, yirmi sekiz, otuz altı birim olacaktır. Bu uzunluk ne? otuz altı birimdir. on iki, otuz altı ne olacaktır arkadaşlar? Dikkat edersek dik kenarlardan biri diğerinin üç katı. O zaman hipotenüs nedir? Küçük kenarın yani on ikinin kök on katıdır diyoruz. Yani cevap on iki kök ondur diyoruz. Cevap E seçeneğidir. Geçelim. Evet. otuz altıncı soruya bakalım. İpek ve annesi diyor birlikte rüzgar gülü yapacaktır diyor. Annesi çalışma masasına birbirine eş büyüklükte ve altı farklı renkte kağıt diyor, bir makas, bir pipet ve bir raptiye getirmiştir diyor. İpek ve annesi her kağıttan yukarıdaki şekilde verilen ölçülerle eş büyüklükte bir kenar uzunluğu sekiz santim olan kağıt parçası kesmişlerdir. Bir kenar uzunluğu sekiz birim oran eş kağıt parçaları kesiyor arkadaşlar. altı adet arkadaşlar. Tabi aradaki açı ne? altmış derece olacak. Vermiş çünkü. altmış doksandan buradaki açı ne olacaktır? otuzdur. otuzu gören sekiz, altmışı gören ne olacaktır arkadaşlar? sekiz kök üç olacaktır. doksanı gören de nedir? on altı. Bu üçgenlerden eş, bu üçgene eş altı tane kağıt parçası kesiyor. Ve bunları arkadaşlar birleştirerek arkadaşlar E, nedir? Köşelerine led ışık getirerek bir rüzgar gülü yapmış arkadaşlar. Peki buraya baktığımız zaman bu uzunluk kaç? sekiz birim olacak. Peki burası ne arkadaşlar? sekiz kök üç olacak. Burası dik. Aynı şekilde burası da nedir? sekiz olacaktır. Peki benden soruda ne diyor? Led ışık ile pervane arasında kalan bölgelerin alanları toplamı. Led ışık buradaki kısım, yani o merkez arkadaşlar, led ışığın takıldığı kısım. Led ışık ile pervane arasında kalan bölgelerin alanlar toplamıdır. Yani aslında burada benden ne istiyor arkadaşlar? Şöyle yeşille gösterdiğim bu beyaz bölgelerin arkadaşlar alanların toplamını istiyor arkadaşlar. Peki burası sekiz kök üçtü arkadaşlar. Dikkat edersek burası sekiz kök üç. Buradaki beyaz bölgenin alanı ne olacaktı peki? Yükseklik sekiz kök üç çarpı taban sekiz bölü ikiden nedir? otuz iki kök üç birimdir diyoruz. Bir tane bu aradaki beyaz bölgenin alanı otuz iki kök üç. Bundan kaç tane var bu beyaz bölgeden? altı tane var. Yani o zaman otuz iki kök üç pardon otuz iki kök üç çarpı altı diyoruz. Ne olacaktır cevap? yüz doksan iki kök üçtür diyoruz. Cevap C seçeneğidir. Geçelim. Evet, bu soruya bakarsak Banu arkadaşına doğum gününde sürpriz yapmak için iç içe yerleştirebilen en tane kutu almış ve hediyesini iç, en içteki kutuya yerleştirmiştir diyor. Kutuların en küçük olan bir kenar kök iki birim. En küçük kutunun bir kenar şöyle göstereyim. Kök iki birim vermiş bana soruda. Ve en büyüğün bir kenarı ise yirmi dokuz kök iki birim vermiş. En büyüğünde ne olacaktır? yirmi dokuz kök iki birim uzunluğundadır diyor. Artısı iki kutunun diyor. Köşeleri arasındaki uzaklık dıştaki kutunun içinde bulunan kutu sayısına eşittir demiş. Yani bu ne demek? İç içe şöyle kutular geldiriliyor arkadaşlar. Şöyle gö- göstereyim. Şöyle çizelim. Şöyle çizersem diyelim ki içteki burada aradaki mesafe ne olacaktır? Dikkat edersin, birinci kutu ve ikinci kutu arasındaki mesafe bir birim olarak vermiş. Çünkü diyor ki artısı iki kutunun köşeleri arasındaki uzaklık dıştaki kutunun içinde bulunan kutu sayısına, dıştaki kutunun içinde bulunan kutu sayısı burada birdir. Dolayısıyla bir birimdir diyoruz burası. Peki burası bir ise ne olacaktır? Buradaki tabi burası da kırk beş ise kırk beş olacaktır. Kök iki ise ne olacaktır? Bu uzunluk arkadaşlar iki kök iki olacaktır diyoruz. Neden? Çünkü ben buradan dikmeye inerdim. Buradan da aynı şekilde dikmeye inerim. doksanı gören bir ise kırk beşi gören kök iki bölü iki olacak. Burası kök iki bölü iki. Burası da kök iki bölü iki. Dolayısıyla ne olacaktı? Bu uzunluk kısacası iki kök iki birimdir diyoruz. Peki bir büyüğüne baktığımız zaman şöyle. Burası bu sefer aradaki uzaklık iki birim olacaktır. Çünkü dıştaki kutunun içinde bulunan kutu sayısı bu sefer iki olduğu için aradaki uzaklık iki birim oluyor. Ne olacaktır? Peki bir birimde kök ikiden iki kök ikiye kök iki birim artmış arkadaşlar. Dikkat edersek burada kök iki birim artmış. Bir de kök iki artarsa iki birimde ne olacaktır? iki kök iki artacaktır. Dolayısıyla burası ne olacaktır? dört kök iki olacaktır. Peki bir büyüğünü çizelim. Bu sefer aradaki uzaklık üç birim olacak arkadaşlar. Peki bu sefer ne olacaktır? ikide iki kök iki artmış. üçte üç kök iki artacaktır. üç kök iki artarsa yedi kök iki olacaktır. Bu şekilde uzatalım. Bu sefer dördüncüsünü çizelim. Dördüncüsünün aradaki uzaklık bu sefer dört olacaktır. Bu sefer dört kök iki artacaktır. on bir kök iki olur. Bir daha çizersem bu sefer beş olacaktır aradaki uzaklık. Bu sefer beş, dörtte dört kök iki artıyor. beşte beş kök iki arttıracaktır. beş kök iki artarsa ne olacaktır? on altı kök iki olacaktır. Bir daha çizelim arkadaşlar. Bunu aşağı doğru şöyle devam ettirelim. Bu sefer ne olacaktır? altı birim artacak. yirmi iki kök iki olacaktır. yirmi iki kök iki. Bir daha çizdiğimiz zaman burası da aradaki uzaklık yedi birim olacak arkadaşlar. Bu sefer ne olacaktır? yedi kök iki artacaktır. Yani yirmi dokuz kök iki birimdir diyor. Zaten dıştaki kutunun bir kenarı yirmi dokuz kök iki vermiş. Bunu bulduk. Bana diyor ki bana sürpriz hediye hazırlamak için kaç kutu kullanmıştır diyor. Burada kaç tane kutu kullanmıştır dersek burada bir işte bir tane kutu kullanmış. Arkadaşlar burada bir kutu var. Ondan sonra bir burada var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kutu kullanmıştır diyoruz. Cevap C seçeneğidir diyoruz. Geçelim. Evet, şekildeki düzgün altıgen A D boyunca katlanıyor diyor soruda. Daha sonra B H boyunca doğrusal olarak kesiliyor arkadaşlar. Düzgün altıgen çevresi otuz altı santim vermiş. O zaman bir kenar uzunluğu kaç olacaktır arkadaşlar? altı birim olacaktır diyoruz. Burası da ne? altı birim. Bana soruda diyor ki düzgün altıgen B H boyunca doğrusal olarak e, A D boyunca katlanıyor diyor arkadaşlar soruda bana. A D boyunca katlanmış. Dolayısıyla F noktası B'nin üzerine gelmiş arkadaşlar. Yani şöyle çizelim. Burası burası iki kat olacaktır. Peki buradaki altı, otuz, otuz, yüz yirmi özel üçgen oluşacaktır. Burası doksan, burası altmış, burası nedir? otuzdur diyoruz. Bana soruda ne diyor arkadaşlar? Bir numara kısım diyor. Bir numara parça kesilip atıldıktan sonra, burası bir numara parça kesilip atıldıktan sonra diyor.
Sonraki alan iki numaralı parçanın diyor açıldıktan sonraki alan ne olur? Aslında bir numaradan kasıt arkadaşlar bu kısım. Yani şöyle maviyle gösterdiğim yere bakın. Burası aslında nedir arkadaşlar? Kesilip atılıyor. Burası aslında komple kesilip atılıyor. Bana bu kısım kalıyor. Benden bu kısmın alanını istiyor arkadaşlar. Peki altı idi bir kenar uzunluğu. Burası da nedir? altı altı olacaktır. Ben ne yaparım arkadaşlar? Düzgün altıgenin alandan buradaki altı altı yani otuz otuz yüz yirmi özel üç, özel otuz otuz yüz yirmi özel üçgendeki bu üçgenin alanını çıkartırsam mesele bitecektir. Düzgün altıgenin alanı nedir arkadaşlar? Bir kenarın karesi altı çarpı altının karesi kök üç bölü dört diyoruz arkadaşlar. Eksi buradaki üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Sinüs alan formülünü yazarsam bir bölü iki çarpı altı çarpı altı çarpı aradaki açı yüz yirmi derece. Sin yüz yirmi sin altmıştan kök üç bölü ikidir diyoruz. Bu da nedir arkadaşlar? dokuz kök üçtür. Eksi dokuz kök üçü çıkartırsak ne olacaktır? Benden bu yani geriye kalan parçanın alanını bulmuş olacağız. O da nedir arkadaşlar? otuz altıyı dörde böldüm dokuz kök üç. altı ile çarparsam elli dört kök üçten dokuz kök üçü çıkaracağız. Cevap ne olacaktır? kırk beş kök üçtür diyoruz. B seçeneğidir diyoruz. Geçelim. Evet. Bu soruya baktığımız zaman kenarları yirmi ve on santim olan dikdörtgen şeklindeki kartonun köşelerinden bir kenar dört santim olan kareyle kesiliyor. Bir kenar dört santim olan kareyle kesilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu uzunluk ne olacaktır? Burası dört, burası dört. Buraya ne kalacaktır? iki birim kalacaktır on birim olması için. Peki burası ne olacaktır arkadaşlar? Dikkat edersek burası da dörde dört sekiz. O zaman buraya ne kalacaktır? on iki birim kalacaktır. Yani şöyle tabanı ikiye on iki olan ve yüksekliği dört birim olan bir kutu oluşturacaktır. Yani bir dikdörtgenler prizması oluşuyor. Bu dikdörtgenler prizmasının hacmi için nedir? Taban ayrılan çarpımı yani üç ayrıtın çarpımı on iki çarpı iki çarpı ve yüksekliğimiz nedir? dörttür diyoruz. O da ne olacaktır arkadaşlar? on iki çarpı iki yirmi dört çarpı dörtten cevap doksan altıdır diyoruz. E seçeneğidir. Geçelim. Evet. Aka Usta diyor kaba inşaatı biten binanın çatısına Beşiktaş bayrağı dikecektir diyor. İlginç. Belki Galatasaraylılar da Galatasaray bayrağı dikmek isteyeceklerdir. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Sorumuza. Soruda diyor ki buna göre merdivenden çatıya çıkarak diyor tepeye bayrağı dikecek olan Aka Usta en az kaç metre yol gider diyor arkadaşlar. Şimdi bana soruda diyor ki kare dik prizma şeklindeki bina çatısı dik piramit şeklindedir diyor. Şimdi öncelikle burası dört. Dolayısıyla buradaki uzunluklar ne olacaktır? Şöyle yükseklikte dört olacaktır. iki dörtten bu uzunluk kaç olacaktır? iki kök beş birimdir deriz. Devam edersek arkadaşlar şimdi yukarıya bakalım. Bu sefer burası üç birim. Burası da kaç birim? altı birim arkadaşlar. üç altıdan buradan da devam edersek burası da üç kök beş birim olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla iki kök beş ile üç kök beşin toplamı cevap beş kök beştir diyoruz arkadaşlar. Evet, bu denememiz burada bitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.